Evet, merhabalar. Bugünkü konumda Egea ve kağıt üzerinde Ö T V indirimiyle fiyatı düşen modeller. Hangi modelin fiyatı ne kadar düştü? Bu bir bilgilendirme videosundan öteye geçemiyor. Çünkü showroomlara gittiğinizde artık çok geç kalmış oluyorsunuz. Zaten bu ürünleri bulmanız neredeyse imkansız gibi. Ama adet yerini bulsun, merak edenler için ne kadar Ö T V matrah düzenlemesiyle fiyatlar düşmüş? Şöyle bir bakalım. En ucuz Egea dört yüz iki bin dokuz yüz liradan üç yüz elli beş bin sekiz yüz liraya inmiş oldu. Ö T V'si böylelikle yüzde yetmişten yüzde elliye indi. kırk yedi bin liralık bir indirim söz konusu. Farklı modellerde farklı indirimler var. Görüyorsunuz mesela Easy Plus tarafında yedi yüz kırk üç bin dokuz yüz liralık fiyat üç yüz yetmiş bin dört yüz liraya inip yetmiş üç bin beş yüz liralık indirim oluşmuş oldu. Çünkü Ö T V'si yüzde seksenden yüzde elliye geriledi. üç yüz doksan bin liranın üzerindeki yeni fiyatlar yüzde altmış Ö T V'ye giriyor. Bunun da altını çizeyim. Böylelikle merak ettiğiniz modelin fiyatı ne kadar kağıt üstünde ucuzlamış bu listeden görebilirsiniz. Ama bu listeden o araçlara ulaşmanız neredeyse imkansız gibi. Ulaşanlarınız varsa da yorumlara yazarlar. Böylelikle de herkes bilgilenmiş olur. Evet, Egea'nın kağıt üstündeki Ö T V matrah değişimi sonrası fiyatlarıyla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.